Bak bak orospunun evladı. Biz adamı buluyoruz, bu geliyor burada çöp. Tövbe tövbe, bak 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 bak.
Not the time, Chop.
Lan bırak orospunun evladı.
We gotta go.
Köpek de yolunda amına koyayım. Biz adamı buluyoruz, adam gidiyor kendine manita buluyor.
Lamar sure ain't been trading your ass, has he? Get back.
Hepinize merhaba arkadaşlar. G T A beşin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız bir önceki bölümde yat görevi falan yapmıştık. En son arabamızı bir inşaata falan park etmiştik de ben oyuna girdiğimde arabamı yine evin önünde gördüm. Büyük ihtimal herhalde yine evin önünde başlatıyor. Neyse arkadaşlar, laf fazla uzatmadan hemen oyuna başlıyorum. Videoya başlamadan YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şu an bu arabayla devam ediyoruz ama devam etmesine herhalde şu soru işareti olan yere gideceğiz. Hazır yakın abi. Bir şurayı işaretleyelim. Soru işareti olan yere bir gidelim amına koyayım. Ne istiyorlarmış bizden yine? Başımız beladan eksik olmuyor ki ha. Simon arıyor amına koyayım. Karımız gibi.
Hey, look, man.
Sürekli bizi arıyor.
Look! You were like a son.
Tamam kapat abi. Bizi nereye yönlendirecek? Çok merak ettim de şu an bir dakika dur. Oraya gidemem abi. Soru işaretini seçtim ben. Bir şu soru işaretine bakmam gerekiyor. Soru işaretinden devam edelim. Ya çık sen de amına koyduğumun oğlu ya.
Hey, my whip! Why do you even...
Madem burnunu sokmuşsun oraya bari.
Franklin, why don't you come over here and let me take care of that lonely ass?
Aha. Aha bir tane orospu var burada lan. Kahpeye bak sen, ne diyor bana? Bu mu görev, bu mu amına koyayım?
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Ain't nothing wrong with...
Tonya Monya bir şeyler diyor. Ha bu şey göreviydi herhalde.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Nigga, you need to slow it down.
Vinç göreviydi herhalde.
Tanisha was right.
Tamam arabayla gel abi gel. Gel bizim arabayla gidelim. Bir de yürüyerek mi gideceğiz amına koyayım çekiciye? Gel. Tonya'yı bekle.
All right, shit, where we going?
Bunun ismi de Tonya'ymış.
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
De gidelim bakayım çekiciye.
Oh, man, how did I get dragged into this?
Tonya sen çekici kadar çekici değilsin maalesef ama senin işini halledeceğiz, merak etme.
We both know you always been sweet on me. <laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
Yani işini halledeceğiz derken çekici işini.
I told you, I don't do that shit no more. I mean, I baby doze now and again just for the taste.
Amına koyayım konuşması bile bir itici.
But I'm doing good, boo.
Bu bir insan böyle konuşması da itici olabilir mi
Your eyes don't lie.
Whatever you say, girl.
ya?
Come on.
Başımın etini yedi amına koyayım. Çekiciye git diyor. Çekici nerede abi? Buradaymış. İleride sağda. Tamam buradan giriyoruz.
There's J B's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Aa çekici burada herhalde. Tamam bırakalım arabayı buraya abi. Şimdi çekiciye mi bineceğiz? Mecbur çekiciye bineceğiz. Öyle gözüküyor. Gel sen de yanımızda gel amına koyayım. Ama çok konuşma amına koyayım ya. Bunun arabası kalmış herhalde yolda. Gidip onu halledeceğiz.
Vehicle twenty-nine, come in. This is dispatch. We got an abandoned car at
Şu radyoyu kapatırsak süper olur.
Fifth Avenue.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Bak nereye gidiyorsan buraya gidiyor orospunun evladı.
ten nine, come again? I didn't catch that.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin, we filling in for J B.
Uh, copy that. Uh, hi, Tanya.
Birisiyle konuşuyor. Kimle konuşuyor bilmiyorum ama neyse.
Car's a junker. Been there for days. ten seven.
Dur bakayım.
I'm gone.
A bucket. This one should be easy.
Shit, not easy enough for J B to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
His loss, your gain, sugar.
Buradan dön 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 dön.
Except I ain't gaining shit, sugar.
Çok yavaş gidiyormuş lan çekici de.
Pull that seat back, and you know I'll make it right for you.
That ain't what I'm saying. Damn, Tanya, what the fuck happened to you?
Çok küfür ediyorlar. Terk edilmiş araca git diyor. Terk edilmiş araç bu karının aracı değil mi? Tonya'nın aracı değil mi o terk edilmiş araç? Bir gidelim bakayım. Araba hırsızlığı mı yapıyor yoksa amına koyayım acaba? Bak önüme kırıyor orospunun evladı bak. Gel de küfür etme ya.
Okay, I seen J B do this a hundred times.
Dur.
Back up close.
Şuradan çık abi ya.
Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Ha, araba buradaymış. Bu arabaya bunu nasıl takacağız? Left C T R L bir şeyler söylüyor.
All right, baby. Back it up nice and steady.
Ha taktım valla.
Okay, we are in, baby.
Vallahi taktım.
Let's get this back to the lot.
Tamam gidelim.
Man, this was not how I saw my day going.
Önünden çıkın lan, önünden çıkın. Karnın arabayı da mahvedeceğiz de aracı otoparka çek diyor. Aracı otoparka çekelim kral. Çok kullanmayı biliyoruz ya amına koyayım.
So I ain't seen you around the hood much.
Böyle zikzak çeke çeke gideceğim.
I've been trying to branch out. Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Çarpmayın arkadaki arabaya.
Oh, nigga got airs now.
Tonya'nın arabası ya.
I remember you before you was a wannabe when you just was.
O kadar çok konuşuyor amına koyayım var ya.
And I remember you and J B before y'all was dope heads. Shit changes.
You the one all,
Ne kadar çok konuşuyor ya. Çekil lan önünden.
you the one all turfed up. J B smoking, but he ain't smoking homies.
Bak.
He out here grinding, towing cars, paying bills.
Ah nasıl ezdik ama. Oğlum bunları eziyoruz meziyoruz ama peşimize polis gelirse görev de iptal olur ya.
For real. Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
Biraz dikkat edelim bence bu görev içerisinde. Çok konuşuyorlar çok.
And looking damn fine doing it too, baby.
Kafamızın etini yiyorlar amına koyayım. Aşağıya mı okuyayım görev mi yapayım şimdi ben amına? Dur bakayım. Yaklaştık yaklaştık. Buradan mı giriyoruz?
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
E buradan ha kapı açıldı.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Gel kral gel. Aracı sarı noktaya bırak diyor.
I'll see you on the block.
Hele şükür ya.
Anything you need.
Görev başarılı. Çekici desteği. Hanımefendi, hanımefendi bir tane size vuramaz mıyım ya? Siz de çok çekicisiniz.
No way.
Nereye kaçıyorsun? Bir dur dur sana o kadar yardım ettik. Nereye kaçıyorsun amına koyayım?
Neyse gel abi gel, şimdi o orospunun peşinden gidemem. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı, bizim yapacağımız görevler var abi. Sabahtan akşama kadar o orospuyla uğraştık. Yok aracıma çekiciyi koy, çekiciyi bana sok. <laughs> Vallahi ya. Ah bir de arabamızı oraya vurduk. Kahpenin doğurduğu ya. Bir gidelim abi, bir sürü şey var, soru işaretleri var ya. Acaba onları mı yapsak bu bölümde? Neyse ben direkt Michael'ın yanına gideceğim ya. Şunu bir şey yap abi. Radyoyu aç. Radyoyu bir kapat abi. Ondan sonra haritaya gel. M harfi, F harfi de varmış lan burada. Abi M nerede M? M çok uzakta lan. Kral F'ye gidelim ya. M çok uzaktaymış. Oraya gidene kadar amına koyayım kırk elli dakika geçer zaten video. Eve girelim. Franklin. Ne güzel sabah oldu amına koyayım hızlıca.
Oh, of course I saved that poor boy's life. But you know what? It's getting to be a bit.
Aa köpek görevi lan.
Come on, homie. Ball.
Oo gelen kıza bak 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 bak.
Dog, I told you, no more gangbanging retro vengeance bullshit.
Telefonla manitasıyla tartışıyor. Bak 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 bak.
I'm trying to make some fucking paper.
Kral sen oradan git, ben buradan gideyim ya.
Man, it's two homies right here waiting on your ass.
Hanımefendi. Manitanız bıraktıysa benimle gelebilirsiniz. Benimle gelebilirsiniz. Neyse devam edelim. Bizlik değilmiş.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging. It just look like that.
Devam edelim.
You gotta know the difference, man.
Kral biraz hızlı yürüyemez miyiz ya?
Oh, man, great. My aunt would be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
Merak ettim hangi görev bu ya?
I told you to quit talking shit about your auntie Loco.
Oynamayalı yıllar oldu.
That's my bitch.
Ne güzel de gidiyorlar baksana.
I'm just fucking with you. I'm just fucking with you. You driving.
Köpeğe bak amına koyayım. Minibüse bin. Ee, ben mi süreceğim bir daha amına koyayım minibüsü? İyi binelim kral. Lamar'ı bekle.
Get in the van, Chop. Get in the van.
Aa köpeği arkaya koydu.
Good dog.
Hadi kral çabuk bin çabuk.
Go up Vinewood Boulevard.
Vinewood Bulvarı neresiymiş lan?
Hey, I like your dog, homie. Me and Chop got a lot in common.
Bir dakika kral, senin lafını kestim de şu radyoyu bir kapatayım ben ya.
Annoying ass.
Man, I'm carrying both of y'all asses, homie.
Ondan sonra istediğin kadar konuş amına koyayım.
Look what I set up.
Radyo oldu mu konsantre olamıyorum kral, biliyor musun?
Man, fuck this, man. You seen Tanisha?
She straight. It's me and you that ain't straight, though, homie.
Buradan hemen ana yola bağlanıyoruz.
Dog, I know, homie. But look, I met this contact.
Böyle böyle devam ediyoruz.
Don't need no hookup, fool.
Yoldan motorlu falan görürsem ezerim en azından.
I know these streets.
You know these streets. Man, all you know is dime bag hustling, credit card stealing, boosting gas tankers on me?
Minibüs de çok yavaş lan.
Come on, man. What you trying to be some fucking commodity trader or something?
Çok iyi sürüyorum ama ha.
Fool, that shit went up, man.
Ellerim falan iyi alıştı.
Look, homie, I don't mind dying, you feel me? But I just want to die with something that matters, homie.
Kayma yok, kayma yok.
That's what foreign gangsters should really be about.
And I know this much, the motherfucking O Gs ain't even giving a fuck about us, though.
Aradan geçebilir miyiz? Hop çok iyi.
Man, fuck the O Gs then.
Çok iyi geçtik.
You know what I'm saying? This ain't no motherfucking pyramid scheme.
Hızlı gidelim ya.
No, wait, hold on. Listen to your boy one time. Listen to your boy. You want some paper, my nigga?
Yolu da kaybetmemek lazım.
This is what it's about. Check it out. I'm talking about forty thousand.
Böyle dümdüz götürüyor bizi abi.
No problem. Cash in hand, two days time, no killing, nothing.
Aa çok iyi sıyırdı ha. Kral bu kadar hızlı giden bir araba var mı?
No, just starting another beef with the fucking ballers, nigga.
Bak bir de minibüsle gidiyorum.
That's class A felony bullshit.
Şu an aha motorlu, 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 motorlu.
We gonna keep our disguise. Ain't nobody gotta know it was us.
Kral kusura bakma ya.
Yeah, whatever, homie. We'll see about that.
Kusura bakma ya. Motorlar bizi yorumlarda linçlemesin. Aha bir tane daha motorlu. Bak kendileri karşıma çıkıyor abi. Ben ne yapayım? Geldik kral.
He down his alley up here.
Neresiymiş lan burası? Aha bura.
Hey, what's up, boo? Ain't you little Lahita's cousin?
Aha.
Yeah.
Karıyı atmış ara sokağa.
Damn, short with it? I was just saying I was trying to holler.
Motosikletli. Boşuna ezmiyoruz kral demek ki.
You ain't hollering at nothing over here.
Why is it gotta be like that? I'm an O G.
And O G, so what?
Taktılar maskeleri.
So the fuck what, nigga?
Bindik motora.
It's a million O Gs over here.
Well, shit, how about I put one of these little X pills up your ass crack?
Bak bak bak. Karıyı sıkıştırmış oraya amına koyayım.
Next thing you know, you gonna be begging for it, boo-boo.
That's disgusting.
What's happening now, D-man? Ain't no fun if the gangsters can't have none.
Uyuşturucu falan mı satıyor? Ne satıyor amına koyayım?
Man, fuck.
In the van, we gotta go.
Kral koş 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 koş. Oğlum minibüsle nasıl kovalayacağız motoru ya? Abi kafayı mı yediniz amına koyayım ya? Minibüsle motor mu kovalanır ya?
He on a bike, man. We ain't gonna catch him.
On gangster, we got this.
Hold on, Chop.
Kral minibüsle biraz çok zor.
You seen that bitch back there? She a dime.
Az önce güzel sürüyorduk da tamam da yani motorda.
I'm all over that. And she probably the same. Like I said, they block.
Bak önüme çıkıyor. Önüme çıkıyor.
Park your mind on this shit right here for a minute.
Vallahi biçerim seni, hiç affetmem.
You worse than Chop.
Hiç affetmem, motosikletli kaçıyor.
You got sloppy, homie. Where that laser sight shit at?
You marks want more? Don't shoot the homie. Damn, you okay, Chop?
Abi ben niye sıkıyorum ki amına koyayım?
Hey, nigga, how Chop doing back there?
Ben niye sıkıyorum ki?
He doing fine if you can give him a bust-ass baller to snack on.
Yanımdaki orospu çocuğu sıksın, ben niye sıkıyorum?
That's forty G's getting away right there.
Ben niye sıkıyorum? Benim götüme ne girdi de ben silah sıktım. Ha? Bak adamı şimdi kaçırdık. Adam resmen bizimle taşak geçiyor baksana. Bunu yakınlaştırınca aha aha gitti gitti ara sokağa girdi, dur.
Man, look at this shit, dog.
Cold, homie.
Abi peşimize bir polis girerse var ya.
They chasing another motherfucker on a motorcycle. If we snatching this dude, we snatching his ass right.
Kral. Kral nerede bu orospu çocuğu?
Remember the homies around the block?
Man, the homies is lame.
Yeah, so we not. Cops on their cell phone soon as they made the ransom call.
Lan bas bas bas.
Triangulated the signal. Ghetto birds all over the place. Surveillance, my nigga.
Man, a dead O G ain't worth shit, fool.
Vuramadık orospu çocuğunu ya.
Down that alley, check it.
Bak girdi, araya girdi. Araya girdi.
Don't fuck shit up too bad.
Arkada köpek de yarra yedi. Arkadaş yok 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 yok. Kaçırdık biz, daha süremedik bunu ya. Ben silah sıkmayacaktım abi. Peşinden kovalayacaktım. Çekilin lan önümden amına koduklarım, çekilin.
Man, what's your major motherfucking malfunction?
Aa ne olmuş lan?
Shit, damn. He got fucked up.
Minibüs çarpmış zaten amına koyayım.
Man, hey, Chop, go get that fool.
Oho oldu. Siktir et amına koyayım. Bizim yapamadığımızı minibüs yaptı zaten.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
Come on, Chop.
Köpeği çıkardı.
Go bite his ass. Get that motherfucker, Chop.
Ne oldu? Koşuyoruz. Aha aha kaçıyor kaçıyor. Köpeği verdik peşine. Koş kral koş.
How you doing?
Oğlum bu niye böyle yavaş koşuyor ya?
We coming for you.
Aha aha kaçıyor kaçıyor buradan. Oğlum senin daha kurtuluşun yok lan. Silah da sıkamıyoruz şu anda ama. Aha önümüzü göremiyoruz. Karanlık oldu. Bu köpek yakalar lan onu.
Screw you.
Aha kırdık. Koş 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 koş.
Oh, I don't trust you. At least I'm getting a workout.
Oğlum bu köpek de yakalayamıyorsa zaten daha. Koş kral koş. Baba köpekten nasıl korkuyor, nasıl kaçıyor? O köpek seni bir tutarsa var ya sikecek belanı senin. Sen bekle. Sen bekle söyle nereye kadar kaçabileceğim? Nereye kaçar kaç Nereye kadar kaçabileceksin oğlum? Aha aha trenin altına girecek tam amına koyayım. Ha kaçtı lan.
Oh, fuck. Come on, boy.
Trene tutundu.
Find that fool.
Bul şu aptalı diyor. Koş abi koş. Çop'u takip et diyor. Köpek nerede? Oğlum köpeği mi ezdi araba? Ha koş.
Sniff him out, Chop Chop. Lead me to him.
Orospunun evladı. Senin gibi köpeğin ta anasını avradını ben. Bir adamı yakalayamadın.
He hiding in that train, boy.
Yük vagonlarını aç diyor. Dur şu yani ilk baş şu öndekine bakalım.
You a mean motherfucker, man.
Yük vagonları şu herhalde.
Let's go.
Aç abi.
You in here? Man, fuck.
Burada yok. Diğerine bakalım gel gel.
You got a whip for me, Chop?
Buraya bak abi.
Put him up. Fuck, not this
Burada da mı yok? Bak bak orospunun evladı. Biz adamı buluyoruz, bu geliyor burada köpek. Tövbe tövbe. Bak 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 bak.
one. <laughs> Not the time, Chop.
Lan bırak orospunun evladı.
We gotta go.
Köpek de yolunda amına koyayım. Biz adamı buluyoruz, adam gidiyor kendine manita buluyor.
Car sure ain't been traded your ass, has it? Get back that fat motherfucker, Chop.
Ya arkadaş. Gel gel şu vagonlara bakalım.
Hey, Chop, that smell like a baller?
Gel. Aç şunu aç. Bu vagonlarından bir tanesindedir o.
Give it up.
Aha burada orospunun evladı. Koş koş köpek koş.
Scared of dogs, nigga? Oh, shit!
Koş.
Screw that dog!
Oğlum şunu ha. Hele şükür ya.
Fuck son of a bitch! That bitch just fucking bit me, man!
Orospu evladı diyor.
Shut the fuck up. Hey, man, get over here. Oh, shit! What the fuck, man? I ain't got no beef with the C G F. Cause maybe we doing all... Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
Nereye götürüyoruz bunu şimdi? Bak adamı arkaya koydular, köpeği de yanına koydular.
We gonna stash this dude at my spot.
Kral köpek yolunda ya. Köpek bugün yapabileceğini yaptı zaten amına koyayım. Daha ne olsun. Oğlum var ya köpeği var ya bak köpeği çıkarırım ha.
Homie, you tripping.
We going back to your crib? I've been there when you was in diapers.
Köpeği çıkarırım ha, önüme çıkmayın.
Shut up, man.
Önüme çıkmayın.
You ain't recognize me.
I knew it was you Before you took that flag off. You always been dumb, Lamar.
Nereye götürüyoruz acaba?
Really?
Dur bakayım bu yavşağı nereye götürecekler?
Well, I guess that means we gonna have to shoot your ass when we pick up our forty stacks.
Bodoslama giriyor. Kamyonu gördün mü amına?
You ain't gonna pick up shit. Feds gonna be on you before you can even move, nigga.
Biz de şöyle bodoslama girelim abi. Şöyle şöyle ha.
Look where the fuck you drive.
Böyle bodoslama. Telefon çalıyor. Yanındaki o piçin telefon çalıyor herhalde.
We got your boy.
Aha motosikletli motosikletli.
You calling them on the cell phone, you dumb motherfucker?
Orospunun evladı.
They gonna trace this shit in a second.
Çarpmadan durabilir miyim ben sana ya?
We want forty thousand. Pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Az kaldı.
What the fuck
Geldik.
Don't get careless, homie.
you done done? You just gave them our location.
Motherfuck motherfuck diyorlar. Başka bir şey demiyorlar.
Now we gotta let this motherfucker out of here.
Geldik.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
Defol git buradan, o lanet telefonu da bana ver diyor.
What the fuck? Fuck you.
I'll be seeing y'all soon.
Tartıştılar yine.
The only reason you been seeing.
Oh, you owe me a bike too, you motherfucker.
Amına koydum, ne çok ağızları bozuk ya.
Man, you better start walking, D.
This some bullshit. Take me down the cut.
Bunu kime götürüyoruz? Adamı aldı, köpek bizde kaldı herhalde. Amına koydum, bu köpeği ne yapacağız biz?
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
I was getting us paid.
Kral bu köpekten hiçbir hayır gelmez ya.
What the fuck is wrong with you, nigga?
Atalım çöpe amına koyayım.
That was a good phone.
A good phone? The cops was all over, nigga.
I could have swallowed my card.
Önüne bulduğunu halleniyor.
Try to triangulate that.
Ha, adamı bırakmışlar sadece.
It's too late. Shit's done. Least I saved you the indignity of pulling apart your shit.
O arkada tuttuğu adamı bırakmışlar.
Nigga, I ain't afraid to get my hands dirty, old precious motherfucker.
This is what I mean, homie. We need to get serious.
Buraya geleceğiz.
Get paid. This shit ain't working.
All right, motherfucker.
You the motherfucker. You better watch out for Lamar.
Amına kodum birbirlerine orospu evladı diyorlar. Sikerim onların arkadaşlığını. Bitti mi görev kral? Hele şükür be. Görev başarılı çop. Kral bir tane daha soru işareti yapsak mı ya? Ya da bir Michael'a gidelim abi. Michael'a gidelim. Michael ya ya da Michael'a gitmeyelim abi. Bir tane soru işareti görevi yapalım abi ya. Bu bölümü fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Şu siktim radyosunu bir kapatalım önce. Gel abi, en yakın soru işareti hangisi? Yakın soru işareti de yok ki amına koyayım, uzakta. Gel abi şuraya. Şurası neymiş? Şuraya bakacağım da. Burada araba var. Kral şu soru işaretinin oraya gideceğim ya. Kafaya koydum amına koyayım. Michael'ın oraya değil de şu soru işaretini çok merak ettim. Ne görev verecek? Ona mecbur gitmem lazım. Orospunun evladı. Arkadaki ne lan? Kırmızı bir işaret var burada. He, benim peşime geliyor. Gel gel orospunun evladı gel. Seni ben daha çok peşimde gezdiririm gel. Gel amına kodum çakalı gel. Yavşağa bak. Ya sen bizim peşimize takılsan ne, takılmasan ne lan? Dua et polisler o kadar karanlık ki önümdeki şeyi göremedim.
Dur bakayım kral dur. Şu motosikletli burada niye boşuna bekliyorsun orada? Niye bekliyorsun boşuna orada? Senin yüzünden kaza yaptım. Çıkın lan siz de amına koyayım. Son model araba almış altına hava atıyor. Dur bakayım şu soru işaretine bir gidelim. Lan ben niye bu minibüste gidiyorum ki, ben onu anlamadım ya. Neyse kral bizim arkadaşımızdan bize hediye ya. Minibüs bulmuşuz, kullanalım abi en azından patlatana kadar. Aradan geçer mi? Geçer mi? Geçer mi? Çok iyi geçti. Çok iyi geçti. Aha motosikletli. Aha.
Hey, look out for fools like me.
Vatan gülüşü. Kral arka camı kaskoda yaptırırsın ya. Arka camı kaskoda yaptırırsın. Bu arabalar bu kadar burada bekliyor. Ben nasıl yukarı çıkayım şimdi? Motorluyu gördün mü nasıl geçti önümden? Hissetti herhalde çarpacağım amına.
Oh, damn!
Abi şuradan şuradan gideyim kestirmeden. Arazi aracı gibi amına koyayım. Baksana her yere çıkıyor. Kral şuradan yukarı çıkacağız. Tamam, Michael'ın evine gidiyoruz herhalde ya. Yo, Michael'ın evine yakın bir yer. Vardık vardık kral. Merak ettim nasıl bir... Bak motorcuya çarpacağım diye gittim arabaya çarptım. Kral kusura bakma ya. Kusura bakma ya. Gel gel gel. Ha geldik lan. Bu nasıl bir görev acaba? Oğlum bu nasıl bir yer lan? Kral gel bakayım buradan bir çıkalım mı? Aa fotoğrafçı var burada. Fotoğraf fotoğraf çekti.
Fuck.
Ay sikeyim ne oluyor?
Let's go! You drive, I'll get the shot.
Ne oldu? Sen sür ben çekerim diyor.
This is the opportunity of a lifetime!
Kimin resmini çekeceğiz lan?
Go, go!
Kral ben motorlarda hiç iyi değilim ya.
Get us right up alongside that limo!
Limuzin var diyor. Limuzinin fotoğraflarını çekecekmiş herhalde.
Stick to that fucking limo like glue!
Kral dur sakin olalım.
Go! Invade that bitch's privacy, man!
Sakin olalım. O orospu evladının resimlerini çekersin. Bir sakin olayım.
We might do better if you shut the fuck up.
Konuşturma beni. Limuzin ne? Ha bak bak limuzin burada. Kral.
I mean, next to her window!
Bir camın yanına çek diyor. Ya arkadaş.
Come on, come on! Let me see the whites of her...
Çek hadi çek.
She's a goddess! She's a whore.
Çektin mi? Çektin mi resim?
I don't believe it! She's slamming a speedball in there, man! This is journalistic gold!
Damardan mal alıyormuş kadın içeride.
Yeah, yeah, yeah.
Çek lan çek.
Oh, yeah, yeah. Oh, yeah, give me more, give me more. You don't look a day over forty-five!
Orospu çocuğu az daha çarpıyordu. Lan çabuk çek fotoğrafı.
Don't ram her off the road, man! Man, they don't call her the silicone slattern for nothing.
She looks like a bloodhound in a wind tunnel.
Kadına laf atıyor orospunun evladı.
God, I love her.
Sana ne milletin karısından amına koyayım.
Oh, man, no wonder this whole town's in therapy.
Bonzai mi çekiyor, esrar mı çekiyor? Çek şu fotoğrafı hadi.
I love you, Miranda!
Kaç tane daha çekecek amına koyayım?
Home wrecker! You're an angel.
Bak önümüze araba çıkıyor.
We done yet?
No, she still looks too good.
İşimiz bitmek üzere diyor da kral yeter o kadar fotoğraf çektiğin ya.
I want the prisoner of war shot. That's where the big zeros are. Fuck you, Beverly, this one's mine!
Aha, aha, bir motorcu daha çıktı karşımıza. Bu kim lan?
No, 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 it's that bottom feeder Madison! Shit, he's getting the money shots!
Fırsatçı Madison diyor.
Where's your dignity, man?
Kral vuralım onu.
Forget Miranda. We can't let him steal my exclusive! Get alongside him. I'll knock the weasel off! Jesus, you didn't have to kill the guy! Five oh, man, they're on to me!
Devam devam devam. Polis geldi peşinize amına koyayım.
Lose them!
Devam abi, polisi atlatırız. Çek lan şunun şeyini. Polisleri atlat diyor.
Hit the gas, man, they're still on us!
Polisleri atlatalım. Sıkıntı yok. En azından adamı vurduk. Oğlum inşallah görev iptal olmaz lan. Abi bas bas bas. Hah güzel. Brevli'yi gizli çekime götür diyor. Oğlum hala fotoğraf mı çekecek bu orospu evladı?
There's a small parking lot by the Cafe Redemption Courtyard in Morningwood.
Polisleri atlattık, hala fotoğraf istiyor.
Drop me there, and you can keep the bike because I look after my people.
Az daha çarpıyorduk amına kodum tırına.
Look after your people. Man, I know when the ride is hot.
Dur bakayım kral.
If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dog.
Görevi iptal ettirme de ne yapıyorsan yap amına koyayım ya.
Okay, okay, don't ruin the vibe. I think I got a decent shot of Miranda back there.
Vallahi bir daha bu kadar uğraşmayalım.
So we splitting what you get for the photo, fifty fifty, right?
Ama limuzinin bayağı bir fotoğrafını çekti. Bence o görev kabul oldu ya.
Yeah, well...
Nereye geldi lan?
You fucking kidding me?
Kral burası.
Uh, if we don't get there soon, Samantha will be long gone.
Tamam ha burası.
All right, homie. It's been an education, dog. Look, keep on making the world a better place, you hear me?
Tamam mı lan görev? Aha yeni kişi açıldı. Beverly. Tamam kral, sıkıntı yok. Her gittiğimiz yerde bize bir şey veriyorlar lan. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümün burada sonuna geldik. Bu tarz serilerin devamı için YouTube kanalını takip edip bu videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Yolda giderken o telefonu kapat. O telefonu kapat.
You gotta watch out, fool.
Kapat o telefonu.